Büyülü Meyve Krallığı. Bir varmış, bir yokmuş, uzak diyarlarda küçük bir çocuk yaşarmış. Bu çocuk her gece yıldızların altında uykuya daldığında büyülü rüyalar görürmüş. Bir akşam ay ışığı penceresinden içeri süzülürken çocuk yavaşça gözlerini kapatmış ve tatlı bir uykuya dalmış. Uykuya daldığı an kendini büyülü bir meyve krallığının içinde bulmuş. Bu krallık rengarenk meyvelerle doluymuş ve her köşesi farklı bir lezzetle parlıyormuş. Gökyüzünde asılı duran dev meyveler krallığı altın rengi bir ışıkla aydınlatıyormuş. Çocuk merakla etrafına bakınarak yürümeye başlamış. Yumuşacık çimenler ve parıldayan çiçekler ayaklarının altında serilmiş. Krallığın derinliklerine doğru ilerlerken parlak tüyleriyle etrafı şenlendiren kuşlar dikkatini çekmiş. Bu kuşlar birbirinden farklı meyveler taşıyor ve onları her yana dağıtıyormuş. Biraz daha ilerlediğinde büyük gözleriyle ona bakan bilge bir baykuşla karşılaşmış. Baykuşun bakışları altında çocuk kendini güvende ve huzurlu hissetmiş. Baykuş çocukla birlikte krallığı keşfetmeye başlamış. Baykuş çocukla konuşmaya başlamış ve ona meyveleri tanıtmış. İlk olarak kocaman, kırmızı ve sulu çileklerle dolu bir bahçeye gitmişler. Baykuş, "Bu gördüğün çilek bahçesi. Çilekler tatlı ve lezzetlidir," demiş. Çocuk bir çilek koparıp tadına bakmış ve ne kadar nefis olduğunu anlamış. Biraz daha ilerlediklerinde sarı ve parlak limonların asılı olduğu bir ağaç görmüşler. Baykuş, "Bu da limon ağacı. Limonlar ekşi ama çok faydalıdır," demiş. Çocuk bir limonu tadıp ferahlatıcı lezzetini sevmiş. Sonra mor ve kırmızı incirlerle dolu bir bahçeye gitmişler. Baykuş, "Bu bahçede incirler toplarız. İncirler tatlı ve besleyicidir," demiş. Çocuk bir incir koparıp yemiş ve incirin yumuşaklığını ve tatlılığını çok sevmiş. Krallığın derinliklerinde yeşil ve kırmızı elmalarla dolu bir ağaç bulmuşlar. Baykuş, "Bu elma ağacı, elmalar sağlıklı ve çıtır çıtırdır," demiş. Çocuk bir elmayı koparıp tadına bakmış ve elmanın lezzetini çok sevmiş. Gün batımı yaklaştığında krallık altın bir ışıkla kaplanmış. Çocuk baykuş dostuna veda ederek krallığın çıkışına doğru yürümeye başlamış. Yolculuğu boyunca meyve ağaçları ona eşlik etmiş ve unutulmaz bir veda sunmuşlar. Krallığın çıkışına ulaştığında çocuk son bir kez arkasına bakmış ve baykuş dostuna gülümseyerek el sallamış. Yatağında gözlerini açtığında odasının tanıdık sessizliği ve sabah güneşi onu karşılamış. Rüyanın gerçek mi yoksa bir hayal mi olduğunu merak ederken yastığının yanında bir çilek bulmuş.
Bu çilek yaşadığı büyülü krallığın ve meyve dostlarının bir hatırası olarak kalmış ve çocuk her gece yıldızların altında uykuya daldığında o büyülü meyve krallığına geri dönmeyi hayal etmiş. Çünkü biliyormuş ki krallıkta onu her zaman bekleyen dostları ve lezzetli meyveler varmış.